Merhabalar hocam.
Merhaba.
Karneler verildi.
Evet.
Okullar kapandı. Fakat gördüğüm kadarıyla ailelerin bazı kaygıları var.
Evet.
Yeni dönemde ailelerin en büyük kaygısı ve bize gelen sorular: çocuğum okula hazır mı?
Evet.
Bu konuda okul olgunluk testi yaptığımızı biliyorum.
Evet.
Okul olgunluk testi nedir? Ve okul olgunluk testi hangi alanda yeterlilikleri değerlendirir?
Şöyle ki okul olgunluk testi adı değişik bir şekilde birden fazla şekilde test yapılıyor aslında. Ben böyle genel olarak söyleyeceğim şimdi. Okul olgunluk testi takvim yaşı birinci sınıfa artık hazır hale gelmiş olan çocuklarımızın öncesinde, okul öncesi zamanlarında yapılmış olan bazı testler. Bilişsel, zihinsel, sosyal ve motor becerisi, aynı zamanda dil alanında da eksiklikleri var mı yok mu diye genel olarak saptadığımız bir ölçme aracı aslında.
Dil alanında. Dil alanında sosyal iletişim, beceri ve bütün alanlarda bir saptama sağlıyor mu?
Hı hı.
Yani veliler bu testi yaptıktan sonra gerçekten çocuğun okula hazır olup olmadığını anlayabiliyor mu açıkçası?
Şöyle ki bilişsel alan dediğimiz nokta aslında matematik becerileriyle ilgili. Sayıları tanıyor mu, sayıları yazabiliyor mu kısmıyla da ilişkili. Öncelik sonralık var mı diye de bunu hesaplama yapıyoruz aslında. Dil gelişiminde de çocuklar şimdi birinci sınıf hazırlık becerilerindeyken akran iletişiminde bazı zamanlarda zorluklar yaşıyorlar. Karşılıklı diyaloglar halinde oldukları zamanlarda fikir uçuşmaları olabiliyor. Bunların önüne geçebiliyor muyuz diye değerlendirmeler yapıyoruz. Testin sonucunda velilerimize doğru yanıtlar veriyoruz aslında. Ama tam kesin doğru şu şu alanla alakalı şöyle eksikliğimiz vardır diyebilmemiz için kesinlikle bu değerlendirme testine tabi tutulması gerekiyor.
Peki hocam, burada en önemli nokta galiba güven problemi olan velilerimiz çok fazla var.
Hı hı.
Okul olgunluğu testi kimler tarafından uygulanır?
Okul olgunluğu testi tabii ki de uzmanlar tarafından. Bu uzmanların içeriğini psikolog arkadaşlarımız başı alıyor. Okul öncesi öğretmenlerimiz, çocuk gelişimci öğretmenlerimiz, özel eğitim alanındaki öğretmenlerimiz bu testleri yapabilir.
Sertifikası olan arkadaşlar yapabiliyor.
Tabii ki. Tabii.
Peki bu test sürecinde nelere dikkat etmemiz lazım?
Şimdi bu testte sadece bize okul olgunluk testi için geliyorlarsa birkaç seans ben çocukla vakit geçiriyorum öncelikle. Öğretime açık mı değil mi diye ona da bakıyorum. Ve yapılan değerlendirme testinin sonrasında bir çizelge hazırlıyoruz. Çocuğun takvim yaşıyla bize vermiş olduğu performans yaşı birbiriyle endeksli mi? Eğer endeksli değilse hangi alanlarda eksiklikleri var bunu saptıyorum. Ve bunu saptadıktan sonra diyelim ki çocuk bilişseli çok iyi ama küçük kası çok sınırlı.
Hı hı.
Özellikle küçük kası ile ilgili çalışmalar yapıyoruz ve aileye bu konuda geri bildirim veriyorum.
Yani burada biraz nokta atışı oluyor açıkçası. Dediğimiz gibi listede iyi, dil gelişimi zayıfsa hangi alanda zayıf olduğu bulunup o alanda aile yönlendiriliyor.
Kesinlikle aynen öyle.
Peki düşük çıktı diyelim.
Hı hı.
Bu çocukta bilişsel, dil gelişimi, öz bakım veya diğer becerilerin çoğu düşük çıktı.
Hı hı.
Bu durumda aile endişelenmeli mi, kaygılanmalı mı?
Ve nasıl bir yol izlenmeli?
Şöyle ki tabii ki endişelenmeli ve kaygılanmalı. Çocuğumuz 6 yaşına kadar gelmiş, herhangi bir özel eğitim almış veya almamış. Birinci sınıfa hazır mı değil mi kısmıyla karşı karşıya geldiğinde eğer birinci sınıfa hazır değilse bir an önce hazırlanması lazım. Bundan dolayı anaokulunda bazı sinyaller aslında verilmeye başlıyor. Burada seçtiğiniz anaokulu çok çok önemli. Anne babanın tutumu çok çok önemli. Öğretmenlerin vermiş olduğu geri bildirimlere dikkate alınması gerekiyor öncelikle. Anaokulu biraz daha böyle oyun alanıymış gibi düşünüldüğünden dolayı nasıl olsa birinci sınıfta her türlü bu konu halledilir. Birinci sınıfta çözer, birinci sınıfta konuşur. Ya da birinci sınıfa vardığında arkadaşlar iletişimi iyi olur gibi bir bilgiye sahip oluyor velilerimiz. Aslında öyle değil. Bu sinyalleri okul öncesinde eğer almaya başladılarsa hemen dikkate almaları lazım. Son dakika golü olmaması adına.
Şimdi hocam birçok aile bu testi uygulamak isteyecektir.
Hı hı.
Geçmiş dönemde birçok aile bu testi bizden istedi. Uyguladık ve çok başarılı sonuçlar elde ettik. Ama ailelerin bazı kaygıları var, onu da bir açıklamak istiyorum. Ya da siz açıklayın isterim. Bu test uygulandığı zaman, aile buraya geldiği zaman bu testin sonucu çocuğun bir siciline yansıyacak mı? Çocuğun sicilinde bir sıkıntı olacak mı?
Hayır. Yok yok, kesinlikle öyle bir siciline işlenme gibi bir durum söz konusu değil. Sonuçta bu hastane tarafından verilen bir rapor değil. Çocukların e-devletlerine işlenen bir süreçte değil. Bundan dolayı biz bunu sadece kurum içerisinde çocuğun gelişimsel yeterliliğinin olduğunu veya olmadığını tespit etmek için yaptığımız bir test. Sadece kurum bünyesinde kalıyor. Çocuğun siciline işlenen herhangi bir durum söz konusu değil.
Ve özellikle de sanırım vurgulamamız gereken nokta bu testi zaten yapılacak olan uzman arkadaşın gerçekten uzman olması, bu testi uygulayacak yeterli bilgiye ve sertifikaya zaten sahip olması gerekiyor.
Hı hı. Tabii.
Değil mi?
Evet.